Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz altı G T Drift And Race oynayacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar drift yapmamıştık. Driftini yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar interneti kapatamıyorum lan. İnternet e, reklam çıkabilir, kusura bakmayın. Nedense internet kapatmadı ya. Allah. Eğer reklam çıkarsa kusura bakmayın çünkü arkadaşlar interneti kapatıyorum, internetsiz oyun. Ama açılıyor, ben anlamıyorum yani. Şöyle gidelim ve buradan da gidelim. Arkadaşlar bu arada şeydeki interneti kapattım. Yukarıdaki reklamı kapattım. Bunu niye alamadık lan? He, aldık. Tamam. İnşallah telif yemez arkadaşlar. Çünkü bir birkaç saniye şey vardı arkadaşlar. Ne diyeyim ona ya? Reklam vardı. Sonra gitti. Tabi yukarıda görünmüyor. Kapattı. Bunu almamışız lan. Şöyle. Tam da almamışız. Allah Allah. Bu nasıl vuruştu be? Ah be, ne güzel drift yapacaktım şuradan. Şöyle dönerek.
Şöyle gidelim. Benim sesim de bu videoda nedense çıkmıyor abi. Heh. Demin video çektim, reklam çıktı. O videoyu kapattım ki bu videoya geçiyorum. O yüzden arkadaşlar böyle. Zaten ikinci bölümündeyiz yani. Final oluyor bu oyunlarda ikinci bölüm. Ve bugün pazar, evet. Ve yarın okul var. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Okul var yarın. Oha. Oha. Oo. Kadın ne kadar da güzel ya. Güzel kalpli. Arkasına bakıyor kaza yapmayayım diye. Biz zaten arka, arkana bakmaya gerek yok ki. Aha. Ez git. Aha. Adam ölüyor. Bunu drift moduna istiyorum. Nasıl yapacağız? Real süspansiyon. Ay süspansiyon. Venio, venio, drive. Anında yaptım. Burada oyun kasıyor, bunu silersem belki artık olmaz. Abi sanki yerde gibi gözüküyor böyle bakınca. E, e, e. Ben hiçbir şey göremiyorum. Şöyle geçsin de.
Şöyle gidiyoruz. Orada ben nedense bu Peugeot yüz altı G T oyununa sıkıldım. Nedense yani. İnsan sıkılıyor ama bitirmek zorunda kalıyor. O yüzden bitireceğim. Zaten arkadaşlar ee, bir, bir tatil vardı ya. Yani okullar Haziran'da tatil olacak ya, o zaman işte örümcek adamlara falan geçebiliriz belki. Belki oyunların üçüncü bölümünü de çekebilirim arkadaşlar. Aha. Abi tekerlek izine bak. O ne lan? Böyle tekerlek izi mi olur? Nedense sürttü abi. Sürtüyor. Ve buralar böyle. Mesela ben böyle yapayım mı? Arka arkaya geliyorum. Yapış, yapışma yapış. Yapışarak gelmiyorum bak. Görüyor musun? Parça parça oluyor. Tekerlekten dolayı tabi. Tekerlek sallanıyor mu? Ne diyor ya? Aha bak.
O da plaka yapmadım arkadaşlar. Neden diye soracaksanız ona dikkat etmedim. Kusura bakmayın. Zaten final bölümündeyiz abi. Niye plaka takayım ki? Video bitmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.